Bunu düzeltebilirim. Bunu ben...
Buldum. Tiffany'nin küçük kızlar için güzellik seti.
Bekle, o ürünler toplatılmadı mı? Çok kötü alerji yapıyormuş diye duymuştum.
Aha, eminim bir şey olmaz. Şimdi kıpırdama ve Tiffany'nin marifetlerini görmemize izin ver. Profesör!
Bu şişliği kontrol altına alır. İşte o oldu.
Profesör, ben artık sevimli olan değil miyim?
Sevimli olan mı?
Evet, bilirsiniz. Blossom zeki olan, Buttercup havalı olan. Ben de sevimli olan değilsem artık kim oldum?
Ah, Bubbles, sevimli olmak harika bir insan olmanın sadece ufak bir parçası. Ama aramızda kalsın. Bence sen bu dünyadaki en sevimli kişisin.
Gerçekten mi? Evet, haklısın. Bunun beni düşürmesine izin vermeyeceğim.
Bubbles, pervaneye doğru.
Ay.
Ah, neyse ki bunlar sadece süt dişleri değil mi?
Bubbles!
Sana dondurma aldık.
Hangisini seversin bilemedik.
Bu yüzden sana hepsini aldık.
Aa, teşekkür ederim. Aslında artık çok daha iyi hissediyorum. Ne oldu? Bir şey mi var?
Aa, hayır.
Evet dostum, evet öyle.
Buttercup!
Yalan söyleyemem.
Bu şey de ne?
Korkunçmuş.
Sürmeye devam et. İnsanlık aşkına sürmeye devam et.
Ben bir canavar oldum ben.
Ne? Hayır.
Bu doğru. Ben bir canavarım. Çirkin, korkunç bir canavarım.
Dostum, bunlar hep senin kafanda.
Bubbles, biraz çılgınca davranıyorsun.
Aa, şimdi hem çirkin hem de çılgın mı oldum? Ben her zaman sevimli olandım sizin için. Şimdi sevimli olmadığım için değersiz mi oldum?
<laughs> Pekala kızlar, sanırım eve dönme vakti geldi.
Ev mi? Ev mi? Ben asla eve dönmeyeceğim. Asla asla. Asla.
Tamam, onun dondurmasını yiyebilir miyiz?
Ben karanlık oldum. Artık içimde karanlık var. Toplumdan dışlanmış, itilmiş, reddedilmiş. İntikamımı alacağım. Artık gidebileceğim tek bir yer var.
Aa, bu tuhaf oldu. Pekala, Mojo'ya anlat. Aklında ne var?
Pekala. Beni gözden çıkarmış olanlardan intikamımı almak istiyorum. Bu yüzden ürkütücü olduğu için dışlanmanın ne demek olduğunu bilen tanıdığım tek kişiye geldim.
Aa, Mojo ürkütücü değil. O nereden baksan 10 üzerinden 8.
Tamam, esas mesele takım olabiliriz. Senin kötü yardımcın olabilirim.
Hayır, üzgünüm. Mojo yalnız çalışır. Yancılar için burada yer yok.
Ama Ranzan var.
Oh.
Aa, o girişken satıcı yüzünden hep.
İyi, ne diyorsun peki?
Pekala. Bu unutulmuş Townsville üzerinde yıkım rüzgarları estirebiliriz. Hatta belki o baş ağrısı Powerpuff Girls'ü de yok ederiz. <laughs>
Ne dedin sen?
Ha, yok bir şey.
Oo.
Senin hayvanlarla konuşma yeteneğin ve benim kötücül deham sayesinde biz bir sürü kötü şey yapacağız.
Gelin benim tatlı yaratıklarım, ilerleyin ve yok edin, yok edin. <laughs>
Bubbles, ne yapıyorsun sen?
Artık Bubbles diye bir şey yok. Ben o ismi bıraktım. Bundan böyle sadece karanlık Bubbles var.
Aa, karanlık Bubbles. Vay canına, amma değiştirmişsin.
Sessiz olun. Beni ve korkunç uşağımı korkutamazsınız.
Hadi ama.
Pekala Bubbles. Seni eve götüreyim ben.
Ay bırakın beni.
Aa, aa!
<laughs>